Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'teyim. BİM Market'e gelmiş olan bu güzel saksıları ve fiyatlarını sizlere gösteriyor olacağım. Eğer ki saksı ihtiyacınız varsa BİM Market'e gelip alabilirsiniz. Harika güzellikler var. Şöyle renklerini sizlere göstermekle ve boyutlarını, fiyatlarını sizlere gösteriyor olacağım. Böyle üç renk ve bir bej renk, yani dört rengi var. Her boyutun bu şekilde dört rengi var. üç boyutlu saksı yedi litre on yedi doksan. Yani boyu, hacmi büyük bunun. Bu görmüş olduğunuz yine kelebek desenli. üç boyutlu demesinin sebebi kanatlarının e, yamulup e, hareket etmesi ve şekil olarak üç boyutlu görünmesidir. Bunda da yine aynı dört boyut var. on dört doksan, beş nokta üç litre. Yani beş kilo üç yüz gram alıyormuş boyutu. Bu görmüş olduğunuz onun bir tık yine küçüğü. Şöyle göstereyim size. Bunda da yine dört rengi var. Bunlar yine evdeki tüm çiçeklerimiz için, için ideal olan boyuttaki saksılar. on iki doksan diyor. Hayır arkadaşlar, burada fiyat on iki doksan onun değil. Onu gösteriyor olacağım şimdi size fiyatını. on iki doksan hemen yan taraftaki e, şu üç boyutlu yine saksı var. Askılı saksı gibi uzun olan saksının fiyatı bu on iki doksan. Şu görmüş olduklarınızın yine böyle boyutları, renkleri, dört rengi var. Yeni gelmiş bolca renkleri var arkadaşlar. E, almak isterseniz kaçırmayın, elinizi çabuk tutun. Yine orada küçük renkleri var, yine küçük boyutta. Onları da göstereceğim. Bunun rengi e, fiyatı beş doksan arkadaşlar. Su dokunmuş olduğumun bunların. Ve bir tık küçüğü daha var. Hemen onu da göstereyim. Boyut bu. Evet, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. dört doksan beş, yedi yüz milim. Bunun da e, fiyatı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Umarım videom faydalı olmuştur. Faydalı bulduysanız lütfen beğeni basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.